Hadi bakalım. Söyle bakalım Ege ablana bir şeyler yazsın tahtaya.
Ege ve an anne.
Ege ve anne yazacakmışsın. Buraya yaz bakalım. Hadi bakalım. Ee, Ada bu arada solak arkadaşlar. Ay, tebeşirimiz düştü ya. Bakalım okuma ve yazmayı öğrenebilmiş misin? E G. Wow. Altına altına da anne yaz bakalım. Ege anne mi yazacaktı? Tamam. Anne. Aferin. Alta ne yazacaksın?
Baba.
Yaz bakalım. Ba. Ba. Bakayım nasıl yazıyorsun? Evet. Ada solak olduğu için bizim bu taraftan aslında çekim yapmamız lazım değil mi çocuklar? Daha rahat görelim diye. Ege, anne, baba.
Ada yazmadı.
Ege, Ege başka ne yazsın ablan? Bak yazdı. Başka ne yazsın oğlum?
Ada.
Adayı ya, ada yazmadı. Ada yaz bakalım, evet. A. Evet.
Nasıldı?
Da. A. Da. Aferin kızıma. Başka ne yazsın oğlum? Ege.
Ağaç. A
Söyle.
Baba. Ay babayı yazdı.
Baba. Babaya yazdık. Başka bir kelime söyle.
Bilmiyorum.
Bir şey söyle oğlum.
Bade.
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 Bade yazacakmışsın. Yaz bakalım. Ba.
Aa, ipimi basıyorsun.
De. Bade. Aferin. Aferin. Aferin be adası. Öğrenmişsin he.
Şey yazayım mı?
Ne?
Nende? Ağaç.
Yaz bakalım. Bir de ağaç yaz. Hadi bakalım ağaç yaz.
Ya yazamam ya.
Niye? Yumuşak G'le o. Yumuşak G'yi gördünüz mü? He?
A.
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 Evet.
A.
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 Bakayım ne yazdım.
Ağaç.
Bakayım. Olmadı. Sil onu. Yanlış yazdım. Daha yumuşak G'yi görmediniz çünkü. Tam bilmiyorsun. Adasu. Sil. Heh. Sil onu. Ege. Gel bakalım bu ablanın.
Çünkü biz bunu öğrendik.
Evet. Ege. Gel bakalım bu ablanın yazdıklarının aynısını yazabiliyor musun? Tebeşir tutabiliyor musun bir görelim. Neden? Ablanın yazdıklarının aynısını.
G mı? G mı yumuşak G?
Nasıl? Yumuşak G. Evet, ne olmuş yumuşak G'ye?
G mı?
Hı hı. G'nın üstünde şapka var. Yumuşak G, G'nın üstünde şapkalı oluyor.
Göstersene.
Göstereyim. Bak şöyle. Şöyle G'yi yapıyorsun. Üstüne şapka koyuyorsun.
Zaten o.
Hı hı. Evet.
Ege. Ege. Bırak şu iplikle oynamayı. Gel bakalım ablanın yazdıklarının aynısını.
Zaten onu yazdım baba.
Tamam sen H ile H ile yaptın. Ege. Gel bakalım ablanın yazdıklarının aynısını yazabilecek misin? Hadi oğlum bırak şu ipi. Şu tebeşiri verir misin Ege'ye? Bence Ege yazamayacak.
Başka ya.
Ege.
Baba.
Bir dakika.
Yazma.
Ege sen yazmayı bilmiyorsun.
Biliyorum ama yazmıyorum.
Nereden biliyorsun? Bilmiyorsun. Öğretmen size öğretmedi.
Baba. Er...
Öğretmen size öğretmedi.
Ben, ben.
Hadi yaz da görelim.
Ege bir erken buraya yaz.
Bir dakika tebeşiri ver. Tebeşiri ver Ege'ye bakalım yazabilecek mi? Evet.
Ama silmemiz lazım.
Bak hem tamam hayır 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 silme. Burada ne yazıyor? Ege yazıyor. Bunun aynısını bak bunun aynısını buraya yaz. Buraya buraya.
Ben Ey.
Yaz bakalım. Bu o nasıl bir yazı ya? <laughs> Oğlum aynısını yazacaksın aynısını. Sen öyle mi yazacaksın? Öyle yazı mı yazılır ya? Aynısını yazacaktın Ege Uras.
Nerede tebeşir?
Tebeşiri ver ablana. Yere koymuş bak burada yerde.
Baba.
Ege sen yazmayı bilmiyorsun.
Ne yazayım?
Bir de biliyorum diyorsun ya.
Sen söyle ben yazayım.
Tamam bir tane daha yaz.
Ne?
Erkan yaz. Şuraya yaz. Er. Sen ne yapıyorsun orada tepede?
Uçuyor.
Erkan. Aferin. Aferin. Alkışlayalım adayı. Adayı alkışlayalım. Alkışlayın. Hey aferin benim kızıma be.